Kaf Suresi ellinci Sure kırk beş ayet Mekke'de. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Kaf, ünlü sanlı Kur'an'a ant. Olabilir, kendi içlerinden onlara bir kocunduran gelmesine şaşıyorlar. Küfredenler dediler ki, bu nice bir iştir. Biz ölüp de toprak olduktan sonra dirilecek miyiz? Bu ne ırak bir dönüş. Biz biliriz yerin onlardan neyin eksilttiğin. Bizde saklayıcı bir kitap vardır. Onlara hak gelince onu yalanladılar. Karışık bir işin içindedirler. Üzerlerinde olan göğe bakmıyorlar mı? Yöneyen her kul için öğüt almak, içgörü olmak üzere onu nice yaratıp nice bezedik. Hiçbir gedik yok. Yeryüzünü nice yaydık, nice ulu dağlar koyduk orada. Üzerinde her bir çiftten güzel şeyler bitirdik. Uğurlu yağmuru gökten gönderip onunla nice bahçeler bitirdik de biçilen taneler de bitirdik. Salkım salkım tomurcaklı yüksek hurmalar da bitirdik. Kullar için azık olmak üzere. Ölü bir kenti onunla dirilttik biz. Yine mezardan çıkış böyle olacak. Onlardan önce Nuh'un ulusu, Res yaranları Semud ile Ad, Firavunlular, Lut'un kardeşleri, Eykeli olanlar Tübbe'nin ulusu hep peygamberleri yalanladılar. Şimdi azap hak oldu. Biz ilk yaratışta yorulmuş muyduk? Hayır, onlar bir yeni yaratmadan şüphededirler. İnsanı biz yarattık, biliriz nefsinin onu işkillediğin. Biz ona çok yakınız, şah damarından. Sağda solda oturan iki alıcı alır. Bir tek söz söylemez ki onun yanında gözetleyen, hazır olan bulunmasın. Gerçekten ölümün devşirmesi gelince, işte budur kendisinden kaçmış olduğun. Sur üfürüldüğünde, işte budur korkulan gün. Herkes yanında bir sürücü, bir de tanıkla gelir. Sen bunu anlamazdın. Aldık örtünü önünden. Bugün gözün keskinleşti. Yoldaşı diyecek ki, bende olan hazırdır. Her küfredip direneni, hayra engel olanı, günah eden şüpheliyi, Allah ile birlikte başka tanrı tutanı, onu katı azaba atın. Arkadaşı diyecek ki, ey Tanrımız, onu ben azdırmadım. O kendisi derin bir sapkınlık içerisindeydi. Allah buyuracak ki, çekişmeyin karşımda. Sizi bunca korkutmuştum. Benim sözüm değişmez. Ben kullara zulmetmem. Biz o gün cehenneme doldun mu diyeceğiz, daha var mı der o.
Uzak olmayarak cennet sakınçlara yaklaştırılır. Her tövbe yapana, ödevini saklayana, görmez misin Tanrısından korkana, yöneyici bir yürekle gelene söz verilen bu. Giresiniz huzurla buraya, işte sonsuz kalma günü. Orada onlar neyi isterlerse var, katımızdan daha da artar. Onlardan önce nice nice kurunları yok ettik. Kuvvetçe onlardan daha katı idiler, kentlerde dolaşırlardı. Var mı bir kaçacak yer? Kalbi olan, kulak tutan, tanık bulunan bir kimseye bunda öğüt var. Biz göklerle yeri, ikisinin arasında olanı altı günde yarattık. Bir yorgunluk duymadık. Sabret dediklerine güneş doğmadan, batmadan önce Tanrı'nı övmekle tesbih et. Geceden de onu tesbih edesin. Secdelerden sonra da yakın bir yerden bir çağıranın çağırdığı gün işitesin sen. O gün gerçekten haykırmayı işitirler. İşte bu çıkış günü. Biz diriltiriz, biz öldürürüz, döney bizedir. O gün onlar koşarlar yeryüzü yarılınca. İşte bu bizim için kolay bir derlemedir. Biz onların dediklerini iyi biliriz. Sen onları zorlayıcı değilsin. Benim korkutmamdan korkan bir kimseyi Kur'an ile öğütle. Sadakallahül azim.